Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşları uçurma gibi bir derdim yoktu vallahi. Kapıyı açtık, yemleyecektik. Uçtular. Yer kar. Şimdi işte demek istediğim bu. Kendini hazır hisseden kuş uçar. Yerde kuş olmasına rağmen bunlar hepsi yavru. Yani şu anda bir şey de görünmüyor. Hani atmaca şeyinden falan da çok şükür. Şeytan kulağına kurşun. Ama ben indirmeye çalışıyorum, inmiyorlar bile. Yani işte kuşu yormadan kendine eğitimi verebilirseniz bu şekilde olur. Kendi kendine kalkar yani. Biz indirmeye çalışıyoruz yani açıkçası. Sağ salim indirelim diye uğraşıyoruz. Şöyle bir pırıltı verdik. Geri çekildik. Evet. Evet, bir tane indi. İkincisi iniyor. Evet. Biraz da yem atalım. Yani videoyu yapmaya da sonradan başladım. Yani niyetim de yoktu video yapmada da. Baktım inmiyorlar. Görün istedim. Aha mesela yerde kuşlar yem yiyor. Onlar oralı bile olmuyor. İşte formunda olan, kendini iyi hisseden kuş inmez arkadaşlar. Yerde kuş da olsa içindekini yaptığı için uçmak istiyorsa uçar. Yavru bunlar, oyunlu falan da değil. Tek tek içine taklayı çevirmiş olan var, dönen var. Ama yine de uçuyorlar yani kapıyı açar açmaz. Yemleyelim dedik. Bir kar görsünler yavrularımız dedik. Hala uçuyorlar yani. İnşallah sağ salim indiririz. Kaza bela olmadan. Evet. Durum bundan ibaret. Yerde kuş var. Onlar uçuyor. Torba sallayan yok. Bir şey sallayan yok yani. Görün. İşte demek istediğim yavruyu zorlamamak lazım işte böyle. Onu demek istiyorum aslında böyle de. Uçurup geri çekileceksiniz. O şekilde yavru kıvama geldiği zaman, kendini hissettiği zaman, ben uçarım dediği zaman uçar zaten, inmez de yani. İçinden geleni yapar. Yani inmez dediğim İstediği zaman iner yani, saatini şeyini tamamlar yani. Yorulana kadar uçar. Öyle öyle zaten gelişir. Saat de uzar. Çünkü antrenman alır. Ama ilk aşamada bu şekilde uçurursanız hayvanlar bir yere atmaz işte. Atma şansı vermezsiniz hayvanlara. Onu demek istedim. Evet, kuşlar hala havada. Ben videoya şimdi burada pause yapacağım. İndirmek için bunları. Evet arkadaşlar, biraz daha pırıltı verdim, yem attım. Bir beş dakika falan anca geçti yani. Şimdi yavaş yavaş toparlıyoruz. Şu üç tane o da indi. Hah, çok şükür. Kazasız belasız hepsi indi. Şimdi kar olduğu için hayvanlar da şaşırıyor. Bazıları içinde kar olmayan, karı görmeyenler var. Şaşkınlıkla iner. Çime de iner yani. Onları da anlamak lazım. Kaç tane kalmış? Bir de bir sayalım. on sekiz tane kuşumuz var. Hala çok şükür. Yemini verelim, kapatalım. Karkış, sağ salim uçtular, bir hava aldılar. Başlarına bir iş gelmeden kapatmak gerek. Burada Almanya genelinde, gerçi dünya komple herhalde bir soğuma yaşıyor. Şu anda eksiler başladı. Bazı kümeslerimizde su donmuştu. Bazılarında donmamıştı. Mesela şurayı ben şöyle kapatıyorum. Burada donmamıştı suyum. Damızlıklar donmamıştı, iyiydi yani. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.